Merhaba arkadaşlar, yirmi üçüncü A Y T denemesiyle beraberiz. Tüm hızla devam edeceğiz bu denemeleri çözmeye. İlk soruyla başlayalım. bir. Bu parçanın son cümlesinde sanatçıyla ilgili olarak asıl anlatılmak istenen hangisidir? Bu tarz sorularda sadece altı okumayınız lütfen. Aydın Boysan yazarlığa başlamadan çok önceleri, daha bin dokuz yüz kırk altıda öğrenimini bitirir bitirmez mimarlık projelerine imza atmıştır. İlk işi çok çetin kış şartları altında yaptığı Hakkari Hükümet Konağı'dır. Kendini emekliliğe ayırdığı yetmiş dokuz yaşına kadar mesleğini icra eder. Çok önemli binalarda onun emeği vardır ve bunlar gün geçtikçe onun ünlenmesini sağlar. Geldik son cümleye. Bugün bile ayakta olan ve mimarlık bakımından tamamen orijinal olarak kabul edilen yapıları mevcuttur. Yapıtlarıyla ölümsüzlüğü yakaladı mı? Hayır, ölümsüzlükten bahsetmiyor. Özgün ve değerini yitirmeyen yapıtlar verdi. Bugün bile ayakta olan ve mimarlık bakımından tamamen orijinal. Orijinal yani özgün. Halen ayakta mı? Halen mevcut olması değerini yitirmeyen. Yani cevabımız Bursa birinci soru. iki. Bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bireyin düşünce ve duygularına dayanan bir bakış açısı söz konusudur. Deyime yer verilmiş, kişileştirme vardır, somutlama vardır, tanımlama yapılmıştır bakalım. Şiir ürkütücü bir gerçeğin baskısı altında hiçbir şey söylememektir. İnsan bazı kere hatırına gelen bir hayali tanıyamaz, o kadar güzeldir. Zihninden uçan bir fikre yetişemez, o kadar yüksektir. Kalbinde doğan bir hissi bulamaz, o kadar derindir. Bu güçsüzlük ile bir çığlık koparır veya pek karanlık bir şeyler söyle veya hiçbir şey söyleyemez de kalemini ayağının altına alıp ezer. Ayağının altına alıp ezmek bir deyim midir? Evet, bir deyimdir. Ayağının altına alıp ezmek. Neyi? Bak, kalemini. Kalemini gerçekten ayağının altına alıp eziyor mu? Hayır. Burada bir somutlama yapılmıştır. O zaman somutlama da vardır. Şiir ürkütücü bir gerçeğin baskısı altında hiçbir şey söylememektir. Burada da şiirin tanımı yapılmıştır. Bireyin düşünce ve duygularına dayanan bir bakış açısı söz konusudur. Doğru. Bireysel bir ifade söz konusudur. Bireyin düşünce ve duygularına dayanan bir bakış açısı vardır. Ama dikkat ederseniz herhangi bir kişileştirme yapılmamış. Şiirle ilgili bir kişileştirme söz konusu değil. Cevap Ceyhan. Üçüncü soru. Bu parçanın ana düşüncesi aşağıdakilerden hangisidir? Bazı isimler dilden, yani insanı meydana getiren büyük kaynaktan beslendikleri için bu isimler birer gizem zengini olmaktadır. Bu isimleri bir kez öğrendiniz mi artık unutmanız mümkün değildir. Tenha saatlerinize birer rüya gibi sokulurlar.
Sizi taşıdıkları gizemi bulmaya zorlarlar. İster istemez sayarsınız Gümüşlü, Yeşil, Döne Hatun, Geyikli Baba. Bunlar gerçekte bir semtin, bir mahallenin mi adı yoksa tıpkı bizim gibi bir zaman diliminde yaşamış olan insanların adları mı? Bu parçanın ana düşüncesi nedir? İsimler insanı rüya alemine taşıyan temel unsurdur. Ee, bundan bahsediliyor mu? Rüya alemine taşıyıp taşımadı? Hayır. Yer isimlerinin özel bir anlamı yoktur. Bundan hiç bahsetmemiş. Dilin işlerlik kazanması hayatın devamıyla doğru orantılıdır. Bundan hiç bahsetmiyor. İsimler sırlar gibidir. Gizeminden bahsediyor. Ve neyi bekliyor? Keşfedilmeyi beklerler. Tam olarak da isimler hakkında bu var. Sırlar gibidir. İnsanı meydana getiren büyük kaynaktan beslendikleri için birer gizem zengini, yani sır. O yüzden cevabımız Denizli. dört. Bu parçada düşüncelerini dile getiren kişiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Zaman zaman bakalım umut besleyen, öz eleştiri yapabilen, kendini suçlayan, pişmanlık duyan, boşa geçirdiği zaman için üzüntü duyan. Bakalım. Zaman zaman yaşamımı ne gibi işlerle geçirdiğimi kendime sormadan yapamam. Geçmişi yani. Zamanımın çoğu geride belli bir iz bırakmadan geçti gitti. Bir pişmanlık var. Ben şimdi şu kadarını biliyorum. Geçip giden o günler bir zamanlar avucumdaydı ve ben bu nimetleri çok daha iyi kullanabilirdim. Pişmanlık üzerine. Bak öz eleştiri yapmış bu adam geçmişiyle ilgili. Kendini suçluyor. Daha iyi kullanabilirdim. Yapmamış. Pişmanlık var geçmişe dair. Boşa geçirdiği zaman için üzülen bu adam, üzülen bir adam ama hiç umut, ümit besleyen bir adam değildir. Cevabımız Adana. Beşinci soru. Hangisinde diğerlerinden farklı bir söz sanatı vardır? Değirmen misali. Bak misali gibi. Misali ifadesini gördüğünüz yerde unutmayın, orada teşbih vardır. Yani benzetme. Bin atlı çocuklar gibi şendik. Çocuklara benzetmiş. Benzetme. Yalnız bu katta mümkün olur daimi uçuş. Her hamlesiyle ruh o çelikten kanatlı kuş. Bak çelikten kanatlı kuş benzetme var. Derinden derine ırmaklar ağlar. Irmakları kişileştirmiş mi? Evet, kişileştirme var. Ala göz üstüne hilal kaşları. Kaşlar neye benzetilmiş? Hilale. Yani benzetme. O zaman cevap ne? Denizli. Altıncı soru. Numaralanmış yargılardan hangileri verilen şiirlerin ortak özelliğidir? İki tane şiir verilmiş. Gördüğünüz gibi ikisi de dörtlük mü? Evet. Uzasan göğe ersen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yanlış saymadıysam yedili hece ölçüsü. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Her ikisi de yedili hece ölçüsüyle yazılmış mı? Evet. O zaman bize ne lazım? iki lazım. Bunları çok rahat hepsini eledik. Demek ki cevabımız Ceyhan. Nazım birimleri aynı. Yani her ikisi de dörtlükle yazılmış dedim. Cevabımız Ceyhan. Kafiye örgüleri aynı mı? A, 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 B, A, A, X, A.
Dikkat ederseniz ikisi de aynı değil kafiye. Örgüleri sözcük halinde redif kullanılmış mı? İkisinde de. Bakalım ikisinde de sözcük halinde redif kullanılmış mı? Hayır, ikisinde de sözcük halinde redif yok. Ek halinde redif kullanılmıştır. Yani cevabımız Ceyhan. Şimdi siz buna kesin takılırsınız. Kafiye örgüleri. Bakın ersen sen, istersen söyle, dağlar, bağlar altında, çağlar. Dikkat ettiyseniz aynı değildir hiçbiri. Geldik yedinci soruya. Bu dörtlükle ilgili hangisi yanlıştır? Bakılırsa hasta sağa dönüşür. Bakılmazsa bahçe dağa dönüşür. Ekmek ile kekik yağa dönüşür. İmbiklerde ıtır olur efendim. Şimdi şöyle bir didaktik e, havası var sanki, değil mi? Koşmaya benzer. Şekil olarak koşmaya benziyor mu? Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on birli hece ölçüsü ve dörtlük kullanıldığı için şekil olarak koşmaya benzer. İçerik olarak değil. A, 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 X. Düz kafiye mi? Evet. Düz kafiye. Zengin kafiye kullanılmış mı? Bakalım. Dönüşür, dönüşür, dönüşür. Şimdi şu dönüşürler hepsi rediftir. Sağ, da ve ya. Şimdi sağ, a, diğeri da, da, diğeri ya. Şu a'lar yönelme durum ekidir. Yani yine bunlar rediftir. Geriye hangi sesler benzer? A sesleri benzer. Tam kafiye. Zengin kafiye değil. Didaktik bir şiirdir. Evet. on birli ölçüyle kaleme alınmıştır. Cevap Ceyhan. sekiz. Bu parça aşağıdaki düz yazı türlerinden hangisiyle kaleme alınmış olabilir? Makale, hatıra, söylev, gezi yazısı, deneme. Dostluk gerçekte duygularımızdaki fırtınalarla kasırgaları günlük, güneşlik bir havaya dönüştürür. Ama kargaşık düşüncelerin karanlığında bocalayan kavrayışımızı da gün ışığıyla aydınlatır. Bundan yalnız dostlardan alınacak güzel öğütler anlaşılmalıdır. Kafası bir sürü düşünceyle dolup taşan herkesin bir başkasıyla görüşüp tartışmakla zekasında, zekasının da kavrayışının da aydınlığa kavuştu. Şimdi adam kendi kendini anlatıyor değil mi? Ben odaklı bir anlatım var. Söylev mi bu? Nutuk mu? Hayır. Hatırasını mı anlatıyor? Hayır. Makale. Kanıtlayıcı bir dil var. Bu parçada böyle bir şey yok. Gezi yazısından bahsetmiyor. Cevabımız Edirne. Senli benli değil. Senli benli olursa sohbet olur. Ama burada ben odaklı bir yazı var. O yüzden deneme ve kanıtlama amacı yoktur. Cevap Edirne. dokuz. Bu tabloda numaralanmış metin türü ve anlatım özelliği eşleştirmelerinden hangilerinde yanlışlık vardır? Hatırada geçmiş zaman var mı? Var. Makalede üçüncü kişi mi? O mu? Hayır. Ben var. Bak, otobiyografi neydi? Otobiyografide üçüncü kişi yok. Ben var. Çünkü kendi hayatını anlatıyor. Makalede kanıtlayıcı anlatım var mı? Evet. Gezi yazısı gözlem midir? Evet. Gördüğü yerleri gözlemle anlatır. Denemede nesnellik var mıdır? Hayır. O zaman iki ve beş yanlış. Yani cevabımız Denizli.
on. Hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Yusuf Has Hacip tarafından yazılan Kutadgu Bilig, Karahanlı hükümdarı Tabgaç Buğrahan'a sunulmuştur. Doğru bir bilgi mi? Evet. Divan-ı Lügat-ı Türk. Sözlü dönem Türk Edebiyatı'ndan sav ve savgu örneklerine yer vermesi gerekçesiyle Türk dili ve edebiyatının önemli bir kaynağı kabul edilir mi? Evet. Kırgızlara ait Manas Destanı dünyanın en uzun destanıdır. Doğru. Tasavvufun kurucusu Ahmet Yesevi, Divan-ı Hikmet adlı eserini Hakaniye lehçesiyle yazmış mıdır? Evet, doğru. İslamiyet öncesi Türk destanlarından kabul edilen Cengiz Han yanlış bir bilgi. Cengiz Han ne zaman ait arkadaşlar? İslamiyet sonrasına ait bir destandır. Cengizname, Danişmentname, Manas bunlar. E, Saltukname İslamiyet sonrasına ait destanlar. Cevap Edirne. Bu parça aşağıdakilerden hangisinden alınmış olabilir? Yıldız bıraktığım bir soru. ÖSYM'nin sevdiği bir soru tarzı. Bu ait oldu. Bitti. Cevaba çok rahat ele, ulaşabilirsiniz. E hocam ya böyle bir şey vermezse verir. Size öyle bir şey verir ki bak öyle bir anahtar kelime verir ki o anahtar kelimeden direkt cevaba çok rahat ulaşabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. on ikinci soru. Divan-ı Lügat-ı Türk'le ilgili bilgi yanlışı yapılmıştır. ÖSYM'nin sevdiği bir eserdir. on ikinci yüzyılda Kaşgarlı Mahmut tarafından yanlış bir bilgi. on ikinci yüzyıl değil. on birinci yüzyılda yazılmıştır. Cevap direkt Adana. Ebul Kasım'a sunuldu. Doğru, Abbasi halifesi. Arapça yazılmıştır. Türk dilinin bilinen ilk sözlüğüdür. Araplara Türkçe öğretmek ve Türkçenin Arapça ile boy ölçüşebilecek düzeyde bir dil olduğunu kanıtlamak amacıyla yazılmış. Doğru. Şunu unutmayın. Türkçenin Arapçadan üstün olduğunu gösterme gayesiyle yazılmamıştır. Sadece ikisinin aynı değere sahip olduğunu söyler. yedi bin beş yüz sözcük vardır. Arapça karşılıkları verilmiştir. Sözlü dönem ürünlerini de içeren ilk eserdir. İslamiyet öncesine ait içinde ne var? Sav var, sagu var, koşuk var, destan örnekleri var. Yani cevabımız bu soruda Adana. on üç. Bu dizeleri kaleme alan şairi, Türk edebiyatına kazandıran sanatçı. Şaşar Veysel iş bu hale. Veysel kim? Aşık Veysel değil mi? Tanıtan kimdi? ÖSYM bunu daha önce iki üç kere yanlış hatırlamıyorsam sordu. Farklı farklı şekillerde. Ahmet Kutsi Tecer. Cevap Adana. on dört. Bu dizeler biçim ve içerik özelliklerine göre, biçim ve içerik özelliklerine göre terkibi bent olamaz. Çünkü terkibi bent beyitle yazılır. E hocam bunu ikiye ayırdık mı beyit olur? Hayır. Beyit şöyle verilir. Lütfen. Mesnevi olamaz. Mesnevi beyit. Muhammes beşli, kaside beyit. Ne kaldı? Sadece şarkı kaldı değil mi? Yani cevabımız Bursa. Sorulabilecek bir soru tarzıdır arkadaşlar. on beşinci soru. Hangisinde bilgi yanlışı vardır? Gazel, kaside, mesnevi bütün güzelliğini öne çıkaran nazım biçimleridir. Direkt cevaba ulaştık. Direkt cevabımız Adana. Bütün güzelliği yok. Ne güzelliği var?
Parça güzelliği var divan edebiyatında. Hüsnü Aşk, Leyla ve Mecnun adlı eserler mesnevidir. Doğru. Rubai'nin en önemli temsilcisi kimdir? Ömer Hayyam. Doğru. Şarkı nazım şekliyle en çok eser kaleme alan Enderunlu Vasıf. Doğru. Ama en önemli ismi kim? Şarkı Nedim'dir. Fuzuli'nin Sıhhat-ı Marazı vardır. Hastalıkla ilgili bir eserdir. Bunların hepsi doğru. Cevabımız Adana. on altı. Bu parçada sözü edilen edebi akım hangisidir? Duygu ve hayaller yerini. Tamam. O zaman romantizm değil. Sembolizmi de ele. Sürrealizmi de çok rahat eleyebilirsiniz. Duygu hayalin yerine. O zaman ya naturalizmdir, ya realizmdir ya da parnasizmdir. İnsan ve toplum gerçeklerine bırakır. Konular gerçeklerden alınır. Yaşanan ve gözlenen gerçek bütün çıplaklığıyla dile getirilir. Gözlem çok önemlidir. Realizm. Hocam niye naturalizm değil? Naturalizmde de gözlem var. Eğer sadece gözlem ve anket varsa unutmayın realizm. Ama bilim, genetik, kodlama gibi ifadeler varsa o zaman naturalizm olur. Cevap Edirne bu soruda. on yedi. Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Denemeler adlı eserini vermiş. Kim ola ki bu? Tabii ki de Montaigne. Yabancı yazarlardan biri sorulabilir mi? Çok zor. Çok zor ama sorulursa zor olabilecek bir soru değildir. on sekiz. Hangisinde bilgi yanlışı vardır? Servet Fünun dergisinde bir bildiri yayımlayarak sanat anlayışlarını ortaya koyan Fecri Aticiler. Servet Fünun döneminde verilen eserlerin ötesine geçeceklerini ifade etmişler. Evet. Bu metinle Türk Edebiyatı'nda bildiri yayımlanan ilk edebi topluluktur. Evet. Fecri Ati Beyannamesi. Edebiyatın yalnızca hoşça vakit geçirmek için bir araç olamayacağına inanmış, batıdaki önemli eserlerin dilimize çevrilmesi gerektiğini savunmuşlar. Doğru. Kütüphane kurmuşlardır. Bu amaçla da gençlerin faydalanabileceği bir kütüphane kurmuşlar. Bu da doğru. Topluluğun sanat yaşamı uzun sürmüş. Hayır. üç sene civarı bir şey sürmüştür. Kısa. Hedeflerine ulaşamadılar. Ama Fecri Ati'nin şöyle bir özelliği var. Ahmet Haşim gibi birini yetiştirdi. Bir de Fecri Ati'deki birçok isim. Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Fuat Köprülü, Refik Halit Karay, Reşat Nuri Güntekin, Ali Canip Yöntem, Hamdullah Suphi Tanrıöver gibi isimler daha sonra Milli Edebiyat'a geçmiştir. Cevap Edirne. on dokuz. Hangisinde Servet Fünun edebiyatı ile ilgili bir bilgi yanlışı vardır? Sanat sanat ilkesi var mıdır? Evet, doğru. Cümlenin dize ya da beytte tamamlanması kuralını yıktılar. Amjantment kuralı var. Yurt, hak, adalet, özgürlük, eşitlik gibi kavramları edebiyata taşımadılar. Def ettiler, çıkardılar. Ama kim getirdi bunları? Tanzimat edebiyatı ile beraber Namık Kemal bunları getirdi. Teknik açıdan sağlam eserler yazıldı mı? Evet. Özellikle roman ve hikayede, bir de mensur şiirde. Edebi tür ve şekiller ile üslup özellikleri itibarıyla Türk edebiyatında pek çok yenilikler yapmışlardır. Özellikle kim? Recaizade Mahmut Ekrem'le Abdülhak Hamit Tarhan çok büyük yenilikler yaptı.
yirmi. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada söz edilen sanatçı tarafından kaleme alınmamıştır? Eserlere bakalım. Aziz İstanbul, Yahya Kemal. Kendi Gök Kubbemiz, Yahya Kemal. Eskişehir'in Rüzgarıyla Yahya Kemal. Eğil Dağlar, Süleymaniye Kürsüsü'nde. Cevap Süleymaniye Kürsüsü'nde. Neden? Çünkü Süleymaniye Kürsüsü'nde Mehmet Akif Ersoy'a ait bir eser. Şununla karıştırmayın. Süleymaniye'de Bayram Sabahı. O eserle karıştırmayın. Süleymaniye Kürsüsü Safahat'in bir bölümüdür. Cevap Denizli. Geldik mi yirmi bire? Orhan Kemal'in Bereketli Topraklar Üzerinde adlı eserinden alınan bu parçayla ilgili hangisi söylenemez? Bakalım. Küçük ağa koşar adım yapılan işe memnunlukla baktı. Coştu birden. Ha babam, kardeşlerim ha. Irgatlar yakındı, yekindi. Koca koca demetler daha büyük bir hızla patoza koşturulmaya başladı. Öyle hızlı, öylesine müthiş bir çalışma başına almış gidiyordu ki küçük ağa bile bu hıza kendisini kaptırmıştı. Patoza az daha sokuldu. Ne saman tozu ne sıcak. Ha babam, kardeşlerim ha. Ha baba yiğitler ha. Ha aslanlar ha. Bu işi ha bu hafta bitirin. Ben de insansam kalmam altında. Irgat başı da çalışmanın hızını kendine kaptırmıştı. Tempoyu daha da e, hızlandırmak, ağanın gözüne büsbütün girmek için devir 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 diye bağırdı. Ha babam kardeşlerim ha, ha baba yiğitler ha, ha aslanlar ha. Şimdi toprağa bağlı insanların hayatlarından söz ediyor mu? Evet, değil mi? Toprak var. Topraktan bahsediyor. Yöresel söyleyiş var değil mi? Ha baba yiğitler, ha aslanlar, ha ifadesi. Bu da var. Toplumcu gerçekçi bir anlayış mıdır? Evet, çünkü Orhan Kemal, Orhan Kemal e, toplumcu gerçekçi sanatçılardan bir tanesidir. Ö S Y M Kemal'leri çok sever. Unutmayın. Kemaller önemli. Hangi Kemal? Orhan Kemal, Yaşar Kemal, Kemal Tahir, Kemal Bilbaşar, Namık Kemal, bunu da çok sever. Ö S Y M bunları sever. Irgat ağa ilişkisi mi? Evet. Göstermeye bağlı metin değil. Anlatmaya bağlı. Göstermeye bağlı hangisidir? Tiyatrodur. Cevabımız Denizli. yirmi ikinci soru. Bu parçada sözü edilen eserin yazarı aşağıdakilerden hangisidir? Yaşar Kemal, Kemal Tahir, Tarık Dursun K, Talip Apaydın, Orhan Kemal. Olaylar Çankırı yakınlarındaki Yamören köyünde başlar. Çankırı yani İç Anadolu bu bölgede geçer. Bir ipucu. İç Anadolu'yu genelde eserlerinde anlatan kimdir arkadaşlar? Kemal Tahir'dir. Devamına bakalım. Yamören köyünde başlar. Yamören köyünden Murat Ağa'nın kardeşi Kulaksızların Mustafa köyde işe güce bakmayan başıboş bir delikanlı. Sevdiği kız başkasıyla evlenince çalışmak için Ankara'ya gider. Bir süre işsiz kalan Mustafa Cemal Usta'nın yanına çırak olarak girer ve ustalığa kadar yükselir. Bahsedilen eser Kemal Tahir'in Sağır Deresi'dir arkadaşlar. Cevabımız Bursa. Geldik yirmi üçe. Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla hangileri getirilmelidir? Altta eserlerini vermiş. Çakır'ın Destanı, Üç Şehitler Destanı. Kendisini tüm yönleriyle anlatan eseri, görünenle görünmeyen arasında çocuksu şaşkınlıkla gidip gelen bir duyarlılığı yansıtan şiirlere imza atmıştır. Hangi eseri? Çocuk ve Allah. Kim? Fazıl Hüsnü Dağlarca. Cevap Adana yirmi üç. Geldik son soruya. Aşağıdakilerin hangisinde bilgi yanlışı vardır? Şimdi her zaman söylüyorum, bu tarz soruda arkadaşlar Ö S Y M verdiği eserin içeriğini sizden kesinlikle birebir aynısını istemez. Örneğin kaleme aldığı Keşanlı Ali Destanı adlı oyunuyla Türk Edebiyatı'nda ilk epik tiyatro örneğine imza atan Haldun Taner. Keşanlı Ali Destanı onun mu? Doğru bir bilgi. Ahbayım, Kız Öpme Kuyruğu, Nazlı Eray'ın mı? Doğru bir bilgi. Hikayelerinde İstanbul balıkçılarını, yoksul insanları, doğa sevgisini, yaşama sevincini işler mi? Avarelik ve yalnızlığı anlatır mı? Sait Faik doğru. Durum hikayecisidir. Rasim Özdenören modernizm getirdiği bazı değerlere karşı çıkmasıyla postmodernizme yaklaşmış, doğru bilgi. Yerlilik, geleneksellik ve metafizik gibi kavramlar temelinde üreten yeni gelenekçi yazarlardan biridir. Doğru. Bitmeyen Aşk kimi vermiş? İnci Aral. İnci Aral'a ait bir eser değildir. Bitmeyen Aşk Pınar Kür'e ait bir eserdir. Yani cevabımız Edirne. Bu tarz sorular böyle. Topluluk hesabında geçmiş yılların sorularını bol bol çözüyorum. Kısa kısa videolarda atacağım. Bitirdik denemeyi. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.